Gününüz ve ömrünüz güzelliklerle donansın efendim. Güzel bir pazar gününden güzelliklerle dolu bir gün olsun istiyoruz. Her hafta BBN Türk Televizyonu'nda Öğrenmek Hayattır diyoruz ve eğitim, kişisel gelişim, başarı, motivasyon, öğrenme, hafızayı kullanma, yaşanmışlıklarla örnekler ve öğrenmenin yolculuğunda karşımıza çıkan soru ve sorunlarla sürekli sizlerle birlikteyiz. Ve yine bu hafta sizlerle öğrenme zorlukları, öğrenme yolculuğumuz, başarı, motivasyon, çalışma stratejileri, planlama, planları programlara dönüştürme konularıyla sizlerle birlikte olacağız. Ayrıca sizden gelen soruları cevaplamaya çalışacağız. Bizleri yalnız bırakmıyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Sosyal medya kanallarından, YouTube kanalından, yine yayından, televizyonlardan bizleri izleyen seyircilerimize çok teşekkür ediyoruz. Bu programımızda yine kitap tanıtımımız olacak, şiir bölümümüz olacak. Dolu dolu bir öğrenme yolculuğu için hoş geldiniz. Arkadaşlar, hayatımız sınav oldu. Sınavla yatıp sınavla kalkar olduk. Ve bizler ilkokulda başlayan süreçte birlikte, hani amiyane tabirle şöyle söylüyor velilerimiz, yediğimiz tost, çözdüğümüz test oldu. Okumak, herkes oku diyor ve sınav, sınav, sınav. İlkokul, lise giriş sınavları, üniversite giriş sınavları, üniversitedeki sınıf geçme sınavları, o bitiyor, yetmiyor. KPSS, ALES, TUS vesaire hayatımız sınav. Dersler çoğaldı, uzmanlıklar artmaya başladı. Uzmanlıklar çeşitlenmeye başladı. Öğrencilerin, velilerin, ebeveynlerin, yetişkinlerin, yine eğitimcilerin ciddi anlamda bir kafa karışıklığı oluşmaya başladı. Herkes bir şey söylüyor ama bir bilgi sistematiği noktasında şunu yap, bunu yap ama nasıl yapacağım? Bu konuda çok tutarlı bilgiler verilmiyor. Bizler de istiyoruz ki öğrenme yolculuğumuzda öğrenmeyi daha kaliteli hale getirmek, öğrenmeyi daha çok kolaylaştırmak, bilgilerin kısa süreli hafızadan uzun süreli hafızaya geçmesi için neler yapmamız gerekiyor? Bu konuda teknik, taktik, stratejileri sizlerle konuşuyoruz. Ve yine öğrencilerle konuştuğumuzda Sınava girenlerle konuştuğumuzda, öğrenme ile ilgili herhangi bir durumla karşılaştığımızda mazeret üzerine mazeretler üretilmeye başlıyor. Ve şunu unutmamak gerekiyor, sistem bir bütündür. Sistemin bir parçasını onarmakla sistemi iyileştiremezsiniz. Sistemi bütün olarak ele alacağız ve onarma yoluna gideceğiz. Bunun için de öncelikle mazeret üretmeyi bir kenara bırakmamız lazım değerli arkadaşlar. Sistem bütündür dedik ve sistem mantığıyla bakacağız. Şöyle örnek vereyim sistem bütün mantığıyla. Vücudumuzda bir rahatsızlığımız var. O vücudumuzdaki rahatsızlık için doktor ne yapıyor? Gidiyorsunuz bir ilaç veriyor. O ilaç oraya gidip o bölgeyi mi iyileştiriyor? Hayır, o bölgeyi iyileştirmiyor. O bölgeye zarar veren asıl oradaki unsurlar neyse, bakteridir, virüstür vesaire, onu oradan yok etmeye çalışıyor. Aslında sistem kendini onarıyor. Aslında bilinçaltının iki ana görevi var. Birincisi hayatta kalmamızı sağlamak, ikincisi mutlu olmamızı sağlamak. Ve bizler bu iki temel kriterle bilgiye baktığımızda aslında çözümleri daha kolay üretmeye başlıyoruz. Daha sonra ise bilginin belli kanalları var. Nedir? Görsel, işitsel, dokunsal dediğimiz kanallarımız, ayrıca tatsal ve diğer faktörler devreye giriyor. Daha sonra duygular devreye giriyor, psikoloji devreye giriyor. Hülasayı kelam, sistem mantığıyla yani insan oluşturan zihinsel, duygusal, ruhsal süreçleri bütün olarak değerlendiriyoruz. Çözümleri buna göre sunmaya çalışıyoruz. Evet, öğrenmenin önündeki ana engellerimizden bir tanesi ise mazeretler. Mazeret üretiriz. Vaktim yok. Zaman yetmiyor. Okuyorum, anlamıyorum. Annem, babam istediğimi yapmadı. Odayı işte istediğim gibi döşemedi. Kaynak kitaplarımı almadı. Ben şunu istedim, bunu yapmadı. Aslında ben canım şunu istemişti de o onu yapmadı, bunu yaptı. Bak öbürü onu yaptı. Yok canım ben bunu gibi yapamam. Zaten ben bu sınavı veremem ki. Gibisinden öyle mazeretler üretmeye başladı ki arkadaşlarımız. Tabii anne babalar, ebeveynler de bunun karşılığında farklı mazeretler. İmkanımız yok, onun şunu var, onun bunu var tarzında yine karşı savunmalara giriyoruz. Arkadaşlar öyle ya da böyle ne olursa olsun biz diyoruz ki hiçbir şartta, hiçbir durumda mazeret üretmeyeceğiz. Mazeret ürettikçe bilinçaltı başka mazeret üretmeye başlar. Mazeret yok. Bizler şunun çok iyi farkındayız. Soru ve sorun insan için, çözüm yine insanın kendindedir. Ve yine insanların taşıyamayacağı yük kişiye verilmemiştir. Eğer ben şu anda buradaysam bu şartları kendim seçtim ve sorumluluklarım var. Bu sorumluluklarımı aslında rahatlıkla kaldırabilecek düzeydeyim. Peki bu zaman ne yapmak lazım? Bu durumda arkadaşlar sorumluluk bilinciyle hareket etmemiz gerekiyor. Ne yapıyorsak, neyle iştigal ediyorsak, ders iş ya da herhangi bir sorumluluk, o sorumluluk bilinciyle hareket edip ve sorumluluğumuzun bize verdiği çerçeveden yola çıkmamız lazım. Öğrencilerle yapmış olduğumuz çalışmalarda benim ilk yaptığım çalışmalardan biri şudur. Hoş geldiniz diyorum, hoş bulduk. Konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz. Ve diyorum ki sen buraya geldin değil mi? Evet geldim. Hoş geldin. Peki benden ne istiyorsun? Yani bir eğitimciyim. Eğitimci olarak benden ne istiyorsun? Mazeretlerini sıralıyor ya da taleplerini sıralıyor. Pardon, taleplerini sıralıyor. Taleplerini sıraladıktan sonra peki diyorum sen benden görevimi yapmamı istiyorsun. Herkesten görevini yapmasını istiyorsun. Peki senin görevin ne? Öğrencilik. Kaça gidiyorsun? 6. sınıf, 8 ya da 12. sınıf ya da üniversite öğrencisi. Peki diyelim ki 11. sınıfa giden bir öğrenci. Sen 11. sınıfa gidiyorsun. Senden üniversite düzeyinde bilgi istiyorlar mı? Hayır. Peki ilkokul düzeyinde bilgi istiyorlar mı? Hayır. Peki sen hangi okuldasın? Hocam diyor ben diyor Anadolu Lisesi'ndeyim. Peki bir meslek lisesindeki öğrencinin sorumlu olduğu derslerle ilgili bilgi istiyorlar mı? Hayır, istemiyorlar. O zaman bu senden istenen bilgiler senin seviyene göre sunuluyor mu sana? Evet sunuluyor. Sınavlarda sunulmayan bilgi isteniyor mu? Hayır, istenmiyor. Peki sen buraya geldin benden görevimi yapmamı istiyor musun? İstiyorum. Evet. Sen benden görevimi istiyorsun. Sen görevini adam gibi yapıyor musun tabiri caizse yine? Yani düzenli ders çalışma sistematiğini kullanabiliyor musun? Okula gidiyorsun, dersi dinliyorsun, not alıyorsun. Dersi dinlerken anlamadığın yerleri soruyorsun. Soramadı mı? Not alıyorsun, onu başka kaynaktan araştırıyor musun? Eve gelince tekrar yapıyor. Daha sonra ders çalışıp, ders çalıştıktan sonra hemen peşinden tekrar yapıyor musun? Yine konuyla ilgili ödevleri ve testleri çözüyor musun? Yatmadan önce de bir göz atıp yatıyor musun? Yok. O zaman sen zaten kendini engelledin. Burada diyoruz ki biz o ya da bu, öyle ya da böyle. Lafı evirmeye, çevirmeye gerek yok. Önce sorumluluk bilincine varacağız. Sorumluluk bilinciyle hareket edeceğiz. Kendi sorumluluklarımızı yerine getireceğiz. Ondan sonra eğer eleştireceksek başkalarını eleştireceğiz. Biz kendi sorumluluklarımızı yerine getirmeden başkasını eleştirmeye girmiyoruz. Yani mazeret üretmiyoruz arkadaşlar. Elimizdeki imkanları en iyi, en verimli şekilde nasıl kullanabiliriz? Derler ki Sovyetler Birliği'nin yıkıldığı süreçte Sovyetler Birliği'nin başkanı Gorbaçov'a. Diyorlar efendim neden işte siz yıkıldınız diyorlar. Ne oldu? Diyor ki biz diyor sürekli diyor hatayı başkalarında aradık diyor. Kendimize dönüp bakmadık diyor. İşte en büyük hatanız ne diye sorduklarında hep kendimizi aradık. Başkalarını suçladık. Hatta yine bir rivayete göre de Cicero'ya soruyorlar. Roma İmparatorluğu nasıl yıkıldı? Cicero'nun verdiği cevap şu.
Bilgisizdik, çok konuştuk ve başka, yani etrafımıza bakmadık, sürekli birilerini eleştirdik diyor. Ve çok konuşmak, sürekli birilerini eleştirmek yerine önce kendimizi sorgulamamız gerekiyor değerli arkadaşlar. Ve bizler çoğu zaman öyle bir cevherlere sahibiz ki bunun farkında bile değiliz. Şöyle bir hikaye anlatılır. Bir tane dilenci hayatı dilenmekle geçmiş. Barakada oturuyor, küçük bir evi var, yani bir baraka tarzı bir yeri var ama üşengeç, çok fazla çalışmaz, sürekli birilerinden yardım ister. İşte bana yemek verin, bana giyecek alın ve hayatı dilenmekle geçiyor. Bu dilenci vefat ettikten sonra tabii ki kaldırıyorlar, defnediyorlar, evini kaldırıyorlar. Evini kaldırırken ya bakıyor ki evinin altında aslında böyle zemin çok kötü, taşlar falan var. Ya normalde bir insan öyle bir yerde otursa o taşları kaldırır atar. Tabii konu komşu toplanıyor, o taşları kaldıralım diyorlar. Kaldırırken bir bakıyorlar ki o taşların altında bir hazine var. Ve dilenci öyle tembel ki o taşları kaldırmaya erinmiş. O taşları kaldırmamış, hayatı birilerinden sürekli bir şeyler talep ederek geçmiş. Ve bizler de aynen böyle. Aslında bilinçaltımızda ve hayatımızda o taşlar var. O taşları kaldırdığımızda biz bunlara kısaca mazeretler diyoruz değerli arkadaşlar. O mazeretleri attığımızda bir cevherle karşılaşıyoruz. Ve şu da bir gerçek ki öğrenemeyen insan yoktur. Nasıl öğreneceğini bilemeyen insan vardır. Mazeretleri bıraktığımızda, kendi cevherimize baktığımızda, zihinsel süreçlerimizi iyi tanıdığımızda, görsel miyiz, işitsel miyiz, dokunsal mıyız? Bunları çok daha güzel anlayacağız. İlerleyen programların birinde sadece görsel, işitsel, dokunsal öğrenme sistemi nedir? Bunu nasıl öğreneceğiz? Bu öğrenmeyi daha aktif hale getirmek için neler yapacağız? Bunları sizlerle paylaşacağız. Ve her programda yine öğrenme süreçlerini geliştirmek, öğrenmeyi kolaylaştırmak, öğrenciyi etkili, yani öğrenmeyi etkili ve kalıcı hale getirmek için neler yapacağız? Bunları paylaşacağız. Ve diyoruz ki mazeret yok. Önce kendine dön, kendine bak. Daha sonrasında karşımıza çıkan faktör nasıl çalışacağını bilmeme. Peki bu nereden çıktı dersek burada arkadaşlar bu 6. programımız, 6 programdır okurken, ders çalışırken, yeni bir şey öğrenirken karşımıza çıkan engelleri konuşuyoruz. Yaklaşık birkaç program daha bu engelleri konuşacağız. Ömrümüz el verirse bu engellerden sonra öğrenmenin kolaylaşması noktasında öğrenmenin etkili ve kalıcı olması için neler gerekiyor? Her bir programda bir konuyu ele alıp onları detaylı bir şekilde sizlerle paylaşacağız. Ama lütfen rica ediyoruz, bizi yalnız bırakmayın. Sorularınız, görüşleriniz, düşünceleriniz, eleştirilerinize ihtiyacımız var.
Çünkü biz şunu biliyoruz. Eleştiriye kapandığımız gün bittiğimizin resmidir. Eleştiriye kapanmak, öğrenmeye kapanmaktır. Yine burada yeri gelmişken şunu söyleyeyim değerli öğrenci arkadaşlarımız. Eğer anneniz, babanız ya da birileri sizi eleştiriyorsa, oğlum şöyle yap, oğlum böyle yap diye eleştiriyorsa, o eleştirilere direkt tavır koymak, tepki koymak yerine bu eleştiride benim için ne var? Annem, babam, öğretmenim ya da bir ebeveynim. Bunu söylüyor ben. Diyor ki oğlum şunu yap, kızım bunu yap dedi. Aslında burada bizim de öğreneceğimiz, alacağımız bazı bilgiler var. Bizim için orada kolaylıklar var. Eleştiriyorsa bizi haklı bir yeri vardır, haklı bir yönü vardır. O haklı yönüne bak. Eleştirildiği noktada ya da eleştirdiği noktada ya da eleştirildiğimiz noktadaki kendimizi en iyi yapma noktasında neler yapmamız gerekiyor? O eleştirilerden ders çıkartmamız gerekiyor. Tamam, ders çıkarttık, dersin başına oturduk ya da yeni bir bilgi aldık, elime kitabı aldım, defter aldım, okuyorum, çalışıyorum. Burada sıkıntı arkadaşlar nasıl çalışacağını bilmemek. Öğrencilerin ve yine öğrenme konusundaki yaşadığım zorlukların ana sebeplerden bir tanesi nasıl çalışacağını bilmemek. Burada yine öğrencilerle yaptığımız ilkokul, ortaokul, lise hangi seviyede olursa olsun yaptığımız çalışmalarda hepsinde istisnasız gördüğümüz nokta, hocam nasıl çalışacağımı bilmiyorum ki ilk günden beri bunları konuşuyoruz sizlerle. Nasıl çalışacak? Ben şunu söylüyorum kısaca arkadaşlar. Nasıl çalışacağımı bilmeme noktasına bakınca önce kendini bir sorgula diyorum öğrenciye. Bunları uzun uzun her programda konuşacağız. Ve çok da uzatmaya gerek yok. Bugün yine bahsedeceğiz arkadaşlar. Başarmanın, çalışmanın temel koşulu planlamayla başlar. Planlama olmadan program olmaz. Önce günü planla. Ben sabah kalkınca ne yapacağım? Okula gidince ne yapacağım? Evde ne yapacağım? Eve geldiğimde ders çalışırken nasıl bir sıralama izlemem gerekiyor? Geri kalan zamanlarda ne yapmam gerekiyor? Yatmadan önce ne yapacağım? Yani ev, okul, ev ve dışarıdaki hayatımızı planlamalıyız. Bunun için tavsiyemiz şu. Ana noktada, yani öğrenmeyi kolaylaştırmak için ders çalışmada bir yöntem, bir metodoloji istiyorsanız. Öncelikle istiyoruz ki arkadaşlar sabah kalkınca 10 dakika o günkü derslere bir göz atın. Sonra derse katılın, okulda ya da çevrim içi yani televizyonda, bilgisayarda online dediğimiz eğitimlere katıldıysanız derse katılın. İyi dinleyin.
Öğretmenin ya da ders anlatan kişinin vermiş olduğu örnekler nedir? Onlara bakın. Onlara baktıktan sonra o bilgi, yani her öğrendiğiniz bilgiyi mutlaka hayatınızla bir bağlantı kurdurun ya da geçmiş bilgilerin üzerine o bina edin ve not alın. Anahtar kelime cümleleri kurun. Anahtar kelime cümlelere dikkat ettikten sonra ve kısa notlar alın. Hayatınızla bağlantı kurdunuz. Kısa notlar aldınız. Anlamadığınız yerleri sorun. Ders bu şekilde devam etti. Eve geldik. Hazırlığınızı yaptınız. Zihinsel olarak kendinizi planlayın. Ben ne kadar ders çalışacağım? 2 saat, 2,5 saat dersin başına oturacağım. Ama dersin başına oturacağım, ders çalışacağım arkadaşlar. Oyalanma yok, mazeret yok, herhangi bir kalkma yok. 2 saat diyelim ki ben oturdum. 2 saati de kendi içerisinde planlayacağız. Hangi ders çalışacağız? Matematik, fizik, diyelim edebiyat. Önce o günkü derslere 10 dakika hızlı bir şekilde ortalama bir göz atın. Yani hızlı tekrar yapın. Sonra 20 dakikalık ya da 30 dakikalık, bazen bu 40 dakikaya kadar gidebilir. Sizin dikkat süreniz de önemli burada ama 20 dakikanın altına çok fazla inmenizi tercih etmiyoruz. Ne oldu? Derslerin başına oturduk. Orada hızlı bir şekilde dersleri ne yapıyoruz? Tekrar ettikten sonra ders çalışıyoruz. Ders çalıştıktan sonra derslere yine hızlı tekrar bir ara verin. Ama arada telefon, televizyon, bilgisayar, cep telefonu, PlayStation, PSP, tablet yok. Sadece o anda fizyolojik ihtiyaçlarınızı giderin. Yemektir, sudur, tuvalet ihtiyacıdır, bunları giderin. Ondan sonra ikinci derse otur, derse hızlı göz at, ders çalış, tekrar et, ara ver. Ve mümkün olduğu kadar da daha önce bahsettik programımızın birinde bir sayısal, bir sözel, yani bir sağ lob, bir sol lob şeklinde çalıştığınızda çok daha kolay öğrendiniz göreceksiniz. Ders bitti. Ders bittikten sonra ne yaparsanız yapın. Arkadaşlarla mı gezeceğiz? O anda işte oyun mu oynayacağız? Ama burada yine kocaman bir antiparantez diyoruz arkadaşlar. Günlük 1,5-2 saatten fazla bu elektronik cihazları başında durmanızı asla tavsiye etmiyoruz ve tasvip de etmiyoruz. Evet, ondan sonra normal diğer işleri yapın ve yatmadan önce de mutlaka 10 dakika o günkü dersleri tekrar edin, yatın. Ertesi gün bak bakayım o bilgileri çok daha kolay hatırladığınızı göreceksiniz değerli arkadaşlar. Kısaca çalışma sistematiği olarak böyle bir çalışmayı tavsiye ediyoruz. Bu sistematiğin bize sağladığı avantaj ne? Öğrenmeyi kolaylaştırıyor, öğrenmeyi hızlandırıyor ve çalışma sistematiği oluşturmaya başlıyoruz. Ama burada yine bir ince nokta var değerli arkadaşlar. Hem yeni nesil soruların cevaplanması noktasında hem de beynin gıdasını verme noktasında mutlaka her gün bir okuma süresi ayırın. Okumak boş zaman dolgu aracı değildir. Hani derler ya, boş zamanda ne yapıyorsun? Boş zaman diye bir kavram yok.
Boş dediğiniz zamanı bir kere o kavramı silin. Her gün kendinize en az 30 dakika ya da 1 saat, 1,5 saat neyse okumaya mutlaka ve mutlaka zaman ayırın. Ve bizler zamanı yönetmek mecburiyetindeyiz. Eğer biz zamanı yönetmezsek zaman bizi yönetmeye başlar. Çünkü zaman bir boyuttur. En, boy, derinlik gibi bir boyuttur değerli arkadaşlar. O zamanı verimli kullanmazsak, zamanı planlamazsak bu defa zaman bizi yönetmeye başlıyor. Zamanın bizi yönetmesine müsaade etmiyoruz. <clears throat> Biz zamanı yönetiyoruz. Peki ne yapacağız? Zamanı yönetme noktasında biraz önce de bahsettiğimiz gibi ana saatler çok önemli. Günün planlanması önemli. Sabah kaçta kalkacağız, kaçta yatacağız? Bir, uyku. Uyku öğrenmenin oluştuğu ana noktadır. Uyku saatlerini belirledik. Sabah kaçta? İşte 6'da kalktık ya da 6.30 ya da 7'de kalktık. Ya da daha erken daha geç neyse. Diyelim 7'de kalktık. Kaçta yatıyorsunuz? 11, 11.30, 12 daha geç asla beklemiyoruz. Diyelim 11'de yattık. Bu uyku saatlerini koyduktan sonra değerli arkadaşlar sabah ne yapacağım? Okulda ne yapacağım? Eve gelince ne yapacağım? Zamanı önce planlayın. Zamanı planladıktan sonra programlara dönüştürün. Bizim genelde karıştırdığımız noktalardan bir tanesi planlama, yani bak planlamayla programları karıştırıyoruz. Önce ana hatlarla planlıyorsunuz, sonra programlara dönüştüreceğiz. Ve yine öğrenci arkadaşların en çok zorlandığı konulardan biri de sadece öğrencilerin mi? Yetişkinler farklı mı değerli arkadaşlar? Yetişkinler de aynı. Program yapamıyoruz. Program yaptık diyelim. Ne yaptık? Öyle bir program yapıyoruz ki muhteşem. Bakıyoruz. Öğretmenlerle oturuyoruz, rehberliklerle program yaptık. Yatma saati, kalkma saati, şu saatte ders çalışacak, bu saatte bunu yapacak, burada bunu yapacak. İşte efendim bir bakıyorsunuz bir gün öyle bir dolmuş ki öğrencinin hiçbir boş zamanı kalmamış. Ne yaptın diyorum. Hocam diyor bir plan yaptım diyor. Tamam plan çok güzel de, o program çok güzel de o program uygulanabilir mi? Hayır yok. Çünkü tuvalet saati, temizlik saati, yemek saati, dinlenme saati, yani hayat bir bütündür. Bugün söyledik başta. Sistem bir bütündür. Sistem mantığıyla yaklaşıp ondan sonra programları ona göre yaparsak hayat daha da güzelleşmeye başlar. Yaptığımız işte alacağımız verim çok daha güzel olacaktır değerli arkadaşlar. Programda ve planlamada bir ilke vardır. Uygulanabilen en kötü plan, uygulanamayan en mükemmel plandan daha iyidir. Bir plan yapın, uygulamaya başlayın. Ondan sonra planlamanın ikinci ilkesi devreye girer. Neydi ikinci ilkemiz?
Planlar tekrar yapmak için yapılır. Nasıl yani? Çok karşılaşıyoruz kişilerle. Mesela kurumlara verdiğimiz eğitimde, öğrencilerle yaptığımız çalışmalarda, hocam ne demek istiyorsun? Yani planlar tekrar yapmak için mi? Evet arkadaşlar. Şimdi öğrenci ya da yetişkin fark etmez ya da çalışan. Bir plan yaptınız, planları programlara dönüştürdünüz, kullanmaya başladınız. Bir hafta sonra yapmış olduğunuz planı ele alın ve o plana bir bakın. Ben nerede hata yaptım ve planı tam uygulayabildim mi? Uygularken karşılaştığım engeller neler? O engelleri bulun ve engelleri düzeltin. Bazı yaptığınız çalışmalar, mesela diyelim matematik çalışıyorsunuz. Matematik size zor geldi, siz 2 saat zaman ayırdınız diyelim. Halbuki hiç de 2 saat ayırmana gerek yokmuş. Aslında matematik kolaymış da diyelim tarihte zorlanıyormuş. Ona biraz fazla zaman ayırın. Ya da öyle bir plan yaptınız ki günlük 8 saat ders çalışma koydunuz ama çalışmaya başlayınca zaten okula gitme, gelme, yemek vesaire saati kalınca size 6 saat kalıyordur. 6 saat varken siz 8 saati koyduğunuzda bilinçaltı ne yapmaya başlıyor? Aha diyor, ben ne yapacağım şimdi? Yapamam. Ya da uykudan çalmaya başlayacaksınız ya da başka işleri preslemeye başlayacaksınız. Bu defa sistem mantığı bozulmaya başladı. Ne oldu? Birinci hafta programımızı yaptık, uyguladık. Bu birinci haftanın sonunda takıldığımız, tıkandığımız, zorlandığımız noktalar neler? O noktaları bulun, tekrar bir revize edin. İkinci hafta devam edin, ikinci hafta bir daha bakın. Yani planlar tekrar yapılmak için yapılır denmemizin gerekçesi budur değerli arkadaşlar. Plan yaptık, tekrar kontroller yaptığınızda plan yaklaşık olarak 3, 4. 5. haftada artık oturmaya başlar ki başarının en temel kriterlerinden biri neydi? Sistemli tekrar ve bir sistem ve bir planlı çalışmadır. 2, 3 ya da 4 hafta sonunda sistem yerine oturmaya başladıysa asla taviz vermeyeceksiniz. İstikrar en temel esastır. Bir işe başladınız ve onu istikrarlı bir şekilde götürmüyorsanız başarıdan bahsedemeyiz değerli arkadaşlar. Başarının en temel kriterlerinden biri istikrar, çalışma, azim. Ve yine Einstein'ın sözü olarak da söylenir bazı kaynaklarda, der ki başarının %99'u ter, %1'i ise ilhamdır. Ve yatarak ilham gelmesini bekleyerek başarıyı yakalamamız adeta imkansızdır değerli arkadaşlar. Sistematik olarak ter dökmek, mücadele etmek, çalışmak ve sebat başarının ana noktalarından bir tanesi diyoruz. Evet, istikrar ve çalışma, bunları bahsettik. Daha sonrasında arkadaşlar zaman yönetmek, zamanı planlamak ve ana noktalardan bir tanesi. Ve peşinden bir işi yaptık. Tamam, yapacağım gayet güzel de Bir yere gitmek istiyorum. Neredeyim? Ben konumumu belirlemeden, nerede olduğumu bilmeden nereye gideceğime nasıl karar verebilirim? Karar verebilir miyim? İmkansız. Önce konum belirleyeceğiz. Eksik yönlerim nedir? Zayıf yönlerim nedir? Hangi çalışmayı nasıl yaparsam daha başarılı olurum? Buna bakacağım. Öğrenme periyodum nedir? Görsel miyim, işitsel miyim, dokunsal mıyım? Dinleyerek mi daha iyi öğreniyorum? Görerek mi daha iyi öğreniyorum? Yoksa uygulayarak mı daha iyi öğreniyorum? Ya da birilerine izlediğimde mi? Yoksa hem izleyip hem duyduğumda mı? Bir, ses kaydını dinleyerek mi kolay öğreniyorum? Eğer dinleyerek öğreniyorsam, yoksa birinin bana birkaç defa anlatması mı gerekiyor? Bunları bilirseniz çok daha kolay öğrenmeye başladığınızı göreceksiniz. Yazarak mı öğreniyorsunuz? Mesela dün bir öğrenciyle yaşadığım diyalog. Hocam dedi, ben yazarak öğreniyorum. Üniversite sınavına hazırlanıyor öğrencimiz. Gayet güzel, azimli, başarılı, muhteşem bir çalışma disiplini olan bir kız öğrencimiz. Çok güzel. Hocam diyor, ben diyor bu sene gireceğim. Hatta geçen sene sınava girmiş öğrencimiz. Geçen sene sınava girdikten sonra istediği puanı alamamış. Bu sene diyor hocam mezuna kaldım, tekrar çalışacağım dedi. Güzel. Hocam diyor ben diyor yazarak çok iyi öğreniyorum. Ve yazarım diyor. Her şeyi yazarım. Ama diyor bu defa diyor yetiştiremiyorum. Tarihi bir daha yazıyorum. İşte efendim kimyadaki formülleri bir daha yazıyorum. Anlattım, nasıl yapıyorsun? Hocam diyor ne varsa diyor kitapta diyor hepsini yazarım. Ama diyor yazdığım bilgiyi de unutmam. Ona şunu söyledim. Dedim ki isim vermeyeyim, Ayşe diyeyim. Çünkü öğrenci isimler vermiyoruz. Ayşe gayet güzel yazarak öğreniyorsun. Bunu öğrendin mi? Evet öğrendim. Peki sen geçen sene sınava girdin mi? Evet girdim öğretmenim. Geçen sene yazarak mı öğrendin? Evet hocam. Hala duruyor bunlar. Gayet güzel. Bu sene ne yapıyorsun? Yine yazarak öğreniyorum. Harika. Peki geçen sene öğrendin mi? Evet öğrendim. Bu sene ne yapıyorsun? Hocam yazarak bir daha öğreniyorum. Nasıl yani? Geçen sene öğrendiğini tekrar mı öğreniyorsun? Öğrenci bir an durakladı. Evet. Peki geçen sene öğrendiğini öğreniyor musun, pekiştiriyor musun? Hocam dedi pekiştiriyorum aslında. Öğrenmediğim yerler öğreniyorum. Arkadaşlar aslında burada öğrencinin nasıl çalıştığını çok fazla bilmemesi. Şimdi bir ara vereceğiz. Aradan sonra şiirimiz olacak. Daha sonrasında bu öğrencimize ne tavsiye ettim bunu paylaşacağız. Ve yine sizlerden gelen soruları elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce 30 küsur yıllık tecrübemizle cevaplamaya çalışacağız. Evet, öğrenmek hayattır.